Seneler takvim yaprakları gibi bir bir dökülürken yeni bir yılda aynı heyecanla Ramazan'ın bolluk ve bereketini Cemo sofralarına getiriyoruz. Yemekleriniz hazırlanırken biz de size Cemo'nun öyküsünden bahsedelim. Yemeğin hikayesi ateşle başlar. Onlarca yıldır yanan bir fırın varmış. O fırının başında nice insanlar olgunlaşmış, nice yemekler lezzetlenmiş. Hoş sohbetlere anlam katmış. bin dokuz yüz seksen dörtten beri her gün yanan bu fırında dönemler, konseptler değişmiş, ancak değişmeyen tek bir şey kalmış. Usta ellerde hazırlanan ustalık eseri lezzetler. Bu Ramazan'da Ramazan ruhuna yakışır özenli masaları, bereket dolu menüleri sizler için hazırladık. Yerinizi ayırtmayı, Ramazan boyunca ikramımız olan saç arası ve fırın sütlacı tatlılarımızın tadına bakmayı unutmayın. Cemo, bir emek hikayesi.